Hangisinde bu bilgilerin dışında kalan ve doğru kullanılan bir deyim vardır? bir. Deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Deyimlerde bulunan sözcüklerin yerine eş anlamları dahi getirilemez. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Örnek, sürahiden boşanırcasına yağmak değil, bardaktan boşanırcasına yağmak. Suratından düşen bin parça değil, yüzünden düşen bin parça. Deyimler şahsa ve zamana göre çekimlenebilir. Ödevimi yapınca öğretmenin gözüne girdim. Ödevimizi yapınca öğretmenin gözüne girdik gibi. Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Kök söktürmek deyimi bir bitkinin kökünü çıkarttırmak değil, güçlük çıkarmak, uğraştırmak anlamındadır. Hapı yutmak deyimi ilaç içmek değil, kötü duruma düşmek anlamındadır. Kafası attı mı onu kimse durduramaz. Buradaki deyimimiz kafası atmak. O şahsa ve zamana göre çekimlenmiş bakınız. Onun kafası attı mı, o attı mı onu kimse tutar, tutar, durduramaz. Şimdi zamanı da almış. Dıhdi var. Görülen geçmiş zamanı da var. Bu iki numarayı örnekler. Dalgayı kürek çekiyordu değil, akıntıya kürek çekiyordu. Bu da birinci madde. Sözcükleri değiştiremezsiniz. Bulduğu yağlı tüyü bırakmaya niyeti yoktu. Burada da mecaz anlamlı bir deyimdir. Yağlı tüy derken burada iyi çıkar sağlayabileceği biri veya bir durum anlamıdır. Bunu da üç numarayla işledik. Ama ödevlerini günü gününe yapıyordaki deyimimiz günü gününe ve gerçek anlam hem de doğru. Buradaki üç maddede böyle bir özellikten bahsedilmedi. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.